Bu marş benim için gerçekten çok önemli. Çünkü bugün TRT'de de bu eserim okunmuş, haberini aldım. Çok mutlu oldum tabii. Tarif edemem hissettiklerimi. Milli bayramlar çok apayrı bir önem arz ediyor benim için. Çok da seviyorum. Ben 2008 yılında bu Mahur Marşı yapmıştım. Sözlerini öncelikle okumak istiyorum size. Delikanlı oldu 20 yaşıyla, çelik gibi kolu çatık kaşıyla, korkusuz yüreği dimdik başıyla asker oldu benim yiğit kardeşim. Vatanı, bayrağı hep kutsal bildik, uğrunda savaştık, şehitler verdik. Şanla ve şerefle onu gönderdik, asker oldu benim yiğit kardeşim. Şimdi gece gündüz vatanı bekler, her Türk genci gibi şanım benim der. Bayrağı gururla göndere çeker, asker oldu benim yiğit kardeşim. Bu vatan uğruna feda canımız, düşmandan koruruz akar kanımız. İstiklal marşıyla yürür şanımız, asker oldu benim yiğit kardeşim. Okumaya çalışacağım. Delikanlı oldu 20 yaşıyla, çelik gibi kolu, çatı kaşıyla, korkusuz yüreği dimdik başıyla, asker oldu benim yiğit kardeşim, asker oldu benim yiğit kardeşim. Vatanı, bayrağı hep kutsal bildik, uğrunda savaştık, şehitler verdik. Şanla ve şerefle onu gönderdik, asker oldu benim yiğit kardeşim. Şanla ve şerefle onu gönderdik, asker oldu benim yiğit kardeşim.
Şimdi gece gündüz vatanı bekler, her Türk genci gibi şanım benim der. Bayrağı gururla göndere çeker, asker oldu benim yiğit kardeşim, asker oldu benim yiğit kardeşim. Bu vatan uğruna feda canımız, düşmandan koruruz akar kanımız. İstiklal marşıyla yürür şanımız, asker oldu benim yiğit kardeşim. İstiklal marşıyla yürür şanımız, asker oldu benim yiğit kardeşim. İstiklal marşıyla yürür şanımız, asker oldu benim yiğit kardeşim.